Fotoğraf çekiyor.
Anne!
Gene ne oldu?
Anne!
He?
Anne!
Ne?
Anne bir sürü döndü.
Of oğlum, ben de nasıl panik kavga etme diye.
Ama bir de yapmadım ya.
Eminim öyledir.
O işin yukarı geldi.
Aa, harbi mi lan?
Tabii ya. Şey yani.
Kaç para oğlum?
O yüz dolar diyor.
Boş ver. Yüz dolara yüz kere
Vallahi yirmi dolar da K D V'ymiş o da bana. Bu arkadaşımsın diye.
pişirim.
Baba arkadaşımsın diye.
Pişirim.
İş, iş yok bende. Ben T D V'yi işte yapacağım arkadaşım.
K D V misin? Galata var.
Tamam.
Ne?
Hatırlamıyor musun? Sen gelip kapıyı çalıyordun.
Ya bu ne ya?
Oğlum bunu senin ya.
Sonra ben de oğlum niye?
Aynı şeyi yapmıyoruz.
Ha tamam.
Kim o? Kim o? Süleyman Efendi aç ver. Buyurun sen abi, hoş geldin.
Ne yaptın?
Eyvallah abi.
Senin, senin oğlan nerede?
Benim oğlan dışarıda arıyor.
Senin oğlan çok ciddi.
Niye?
Benim oğlan on beş vermemiş. İki dakika ısıtması vereyim mi?
Abi bu mudur yani?
Niye? Ben seni ıslatayım mı orada?
Yok abi.
Ay, şuranın haline bak. Nasıl nasıl panik burayı dağıtma diye ya. Bıktım ben ya. Ben çıkıyorum sen de atıyorsun. Sen çıkıyorsun sen de atıyorsun. Ne bu ya? Ne bu ya?
Hep arkadaşlarım gelecek anneciğim valla.
Of oğlum, ben sana ben sana getirme diye. Ben seni...
Anne!
Ne var?
Anne!
Ne var?
Ya anne ya! Ben ne yaptım size? Hep beni dövüyor ya.
Gel sen sen gibi taşıyorsun oğlum.
Anne bak ne yaptım?
Hayır sen taşıyorsun.
Bak beni. Kız kardeşim kendi beni yani oraya değil zaten ya.
Ne kadar iyi.
Anlamıyorum ya.
Baba telefon mu?
Yok yok burada hiç yasak değil.
Yok baba pezevenk.
Yok yok serbest.
Biliyorsun benim meslek.
Senin meslek ne? Bak oğlum karıyı getiriyorsun. Tamam da bu karı yamuklar olur.
Yok baba ben sana hemen.
Çıtır yirmilik falan değil mi? Ha eyvallah sağ olasın.
Tamam. Görüşürüz.
İlk bana geldi işte.
Ha geldi. Hemen şikayet etmişsin. Terbiyesiz. Ha?
Kendini alacak. O ne senin ya?
Ha öyle mi? Ben bir çocuk. <laughs> Fark etmedim oraya.
Bana ne niye ben sana bakıyorsun?
Aa, sen benim gofretimi yiyordun ama.
Tamam anlaşıldı. Bu eve kurallar koyduk. Kurallar sen arkadaşları eve getirmiyorsun oğlum. Getirdiği zaman da kendi odandan dışarı çıkarsın. O sonrası hala var. Ben de
Arkadaş, arkadaşlarım bize gelmesin. Ben de arkadaşlarım eve geleyim.
Gel. Ama ben güvenemiyorum. Parası var, kızı var.
Anne!
Gene var, tamam, ben hayır.
Anne, Allah razı olsun ya, ne öyle ya, bu sefer vallahi sustum ya. Ya anne, top oynuyorum.
Hı.
Ya ben ne bileyim topun tadını neresinden çaprazı ya, Allah'ını seversen ya. Bir anda çöpte bana ya, ne yaptın? Gittim ona paniğe.
Baba hayırdır böyle çok neşeli duruyorsun?
Ya, oğlum senin ağzından beni işaret böyle ha.
Hayır. Parayı veriyorsun ama düzgün çalıyorsun.
Harbi çaldı sizi.
Ben de biraz hep siyah gözü olmaz.
Ya ki işte bir şey yaptı, dahma ama dahma verdik.
Evet, hadi.
Valla.
Gel bakayım. Sen kendi yanına getir, beni yorma. Gel lan. Gel buraya gel. Hadi git barışın artık. Döneme seslenme lan. Ben barışmam mı?
Yok. Ben size yani evime gönderemem. Öyle kılalar, kılalar, ne bileyim. Ne yapıyorsun sen?
Arkadaşlar izlesin diye temizliyor.
Hayır, arkadaşlar gelmeyecek.
Ama hep pırıl pırıl oldu. Bak, bak bugün yararsın valla.
Hayır. Hayır, hayır. İzin vermiyorum. Kesinlikle gelmeyecek.
Anne!
Ne geliyor? Gel.
Anne! Kaçma gel.
Ben senden artık korkuyorum.
Anne, buna da bir karar al. Kimseye icazet etmeyeceğim. Hiç aklınızı yapmayacağım. Ama bir şartım var. Karı istiyorum. Aa, oo, tam bir geldin baba ya ama.
Bıraktım abi.
Ne?
Pezevenk.
Ya!
Bıraktım abi bana.
Lan sen kendine bir şey yok, bir de kişi var lan.
Abi abi artık millet benim pezevenk olsun. Ben milletin pezevenk olamam.
Tamam oğlum. <laughs> Hayırdır? Elimizdeydi.
Yavaş oluyor.
Ben sen.
Pardon.
Ben barışmam bununla. Bu arada ben hiç oynatmam.
Barışın lan, söylemem size gözü.
Gofretini yediğim için özür dilerim. Ben de gofretimi
Şimdi oğlum, sen beni anlamıyorsun.
Bak bak anne anne. Bak bir tane toz yok ya. Sesin merkez gitti ya.
Yok, bak, bak diyorum. Bu işi arkadaşlık gel getirmeyeceksin artık.
Arkadaşım nerede?
Çünkü sen arkadaşları getirdikçe ben eve getirmek zorunda kalıyorum.
Kaldır.
Hı.